Cittaslow Uluslararası Koordinasyon Komitesi toplantısının ardından üç ilçe Arapgir, İznik ve Foça'nın başvuruları kabul edildi. AĞIN ilçesinin başvuru belgelerinin C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından komiteye sunulmadığı iddia edilirken AĞIN sakin şehir olamadı.
AĞIN ilçesi Cittaslow yani sakin şehir unvanını alamadı. İtalya'da düzenlenen Cittaslow Uluslararası Koordinasyon Komitesi toplantısının ardından üç ilçe Arapgir, İznik ve Foça'nın başvuruları kabul edildi. Yaşanan gelişmelerin ardından AĞIN ilçesinin sakin şehir unvanı alabilmesi adına başvuru yapılmasına rağmen belgelerinin komiteye ulaştırılmadığı iddia edildi. AĞIN Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre C H P'li belediyelere öncelik verildiği, Ağın'la birlikte M H P'li olan Kemaliye belediyelerinin dosyalarının C H P'li Tunç Soyer'in başkanlığını yaptığı İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından komiteye sunulmadığı öne sürüldü. AĞIN Belediyesi'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bizim müracaat dosyamızın İzmit Cittaslow Koordinatörlüğü'ne ulaşmadığını öğrendik. İlçemize tarımsal yatırımların gelmesini engelleyen güçler şimdi de sakin şehir dosyasını ilgililere ulaştırmadı. Cittaslow müracaatı yapan üç belediyeden ikisi M H P'li. Cittaslow Türkiye Koordinatörleri İzmir Büyükşehir Belediyesi de C H P olunca öncelik Arapgir olması kaçınılmaz olmuştur denildi. Öte yandan AĞIN Belediyesi tarafından sakin şehir unvanı alan Arapgir Belediyesi tebrik edildi.